Hepinize merhaba, ben Enes. Bugün sizlere e, önceden iki tane video çekmiştim. O videolarda daha fazla büyü nasıl basılır onu göstereceğim. E, şimdi hızlıca videomuza geçelim. Şöyle anlamayanlar için şöyle, hani ben size e, otuz iki bin yedi yüz altmış yedi level'lık büyü bas nasıl basılır, bir sekiz on iki arası ve bir bir on üç ve üstü için iki tane video çekmiştim. Bu onlarda sadece bir tane büyü basıyorduk. Burada gördüğünüz gibi bir sürü bastım ben. Şimdi bunun da videosunu çekiyorum. Ee, böyle nasıl daha fazla basılır. Bu oyun içinden basılmıyor bu arada bunlar. Yani alevden çehreye e, sadece oyun içinde iki tane basabiliyorsunuz. Fakat komutla otuz iki bin yedi yüz altmış yediye kadar çıkabiliyor. Keskinlik on, savurma beş, alevden çehre on gibi büyüler bastım. Bu arada bazı şeylerin e, son seviyesi işe yaramıyor. Onu bir söyleyeyim. Çünkü şu kırılmazlık filan işe yaramıyor. Bunun bir kırılmazlık diye bir tane büyüsü var. O şey yapmamız lazım. Yani kırılmıyor hiç. Her neyse. Şimdi ben size sadece e, videoda şu kadarını göstermiştim. Diamond Sword bir sıfır Ench I D on altı virgül level. Sadece bu kadarını göstermiştim ben size. bir sekiz ve bir on iki arasında. Yani onda bir kere bir tane daha şey yapmıştım ama bir on üç ve üstünde cidden böyleydi. Komut farklı bu arada, ben sonradan söyleyeceğim ben size. Ee, bir on üç ve üstünde nasıl basacağımızı. <clears throat> bir on ikide ben böyle göstermiştim. Sadece bu bir tane büyü basıyorsunuz bunda. Şimdi iki tane büyü basmak için buraya bakın şöyle bir parantez oluyor şurada. <clears throat> Bunun şu iki tanesini siliyorsunuz. Sadece şu parantez kalıyor ve yanına virgül koyuyorsunuz. Sonra bu parantezin tersi, yani şu parantezden bir tane daha açıyorsunuz buraya. Sonra e, şu parantez ve içindeki olan bütün yazıların aynısını buraya yazıyorsunuz. Yani aynısını derken e, başka bir basmak istiyorsanız bunu ve bunu değiştirebilirsiniz. I D diyelim, e, ben yetmiş tamir basacağım. Virgül level bir. Böyle eğer daha fazla basmayacaksınız, yine ben size gösterdiğim gibi burada, e, şey yapacaksınız. Parantezi bu şekilde kapatacaksınız. Ve enterladığımız zaman gördüğünüz gibi keskinlik ve tamir verdi bize. Böyle iki tane basabilirsiniz. Bunun aynı, aynı şekilde, e, daha çok basabiliyorsunuz. Mesela burada ben gösterdim.
Gördüğünüz gibi e, keskinlik. Hatta ben bunu arttırabilirim. Sonra on dokuz bu savurma, tamir, e, kırılmazlık ve e, şey alevden çehre. Gördüğünüz gibi burada parantezi kapattım, virgül koydum, tekrar parantez açtım, I D bilmem ne yazdım, kapattım, virgül koydum, tekrar açtım. Buna daha fazla büyü basmak istiyorsanız böyle devam edebilirsiniz. Büyüyü bitirdikten sonra hani daha fazla eklemek istemiyorsanız yine teklideki gibi <clears throat> veya az önceki gösterdiğim ikilideki gibi iki parantezi koyup kapatacaksınız ve büyünüzü alacaksınız böyle. Eğer size büyü vermiyorsa ya yanlış, e, sürümdesiniz ya da yanlış yazmışsınızdır. Zaten komut aşağıda gösteriyor hangisi yanlış diye, burası diye gösteriyor. Şimdi ben size bunu bir on iki pardon bir sekiz ve bir on iki arası sürümünü gösterdim. Bu komut bir sekiz ve bir on iki arası çalışıyor. bir on üç ve üstüne denemek istiyorsanız şimdi beni dinleyin. Birazcık komutu farklı. Slash give Q P Minecraft Diamond Sword. Bu arada bir on ikide deniyorum ama komutu yine aynı, yani şu anki gösterdiğim komutla aynı. Burada boşluk falan bırakmıyorsunuz. Direkt şu parantezi açıyorsunuz, birleşik hatta. E büyük enchantment yazamadım ha. Sonra parantezi açıyorsunuz buradan. I D, e, on altı virgül level otuz iki bin yedi yüz altmış yedi. Bu bir on üç üstü sürümlerde komut böyle. Yani bir tane basmak istiyorsanız böyle yapıyorsunuz. Bu keskinlik. Daha fazlasını basmak istiyorsanız da yine az önceki gösterdiğim gibi şu iki parantezi silip virgül koyup tekrar böyle, e, I D yetmiş virgül level bilmem ne bilmem ne böyle devam ediyorsunuz. Yani virgül koya koya hem virgül koyup hem de şu parantezi koyarak ilerliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Bu hani I D on altı virgül level yirmi yaptım ben, keskinlik yirmi. Bunu son seviye yapıp üç dört tane de arada basabiliyorsunuz. Yani şuradaki yaptığım gibi gördüğünüz gibi kırılmazlıktan üç tane var. Bunun gibi hani komut bloğunun sonuna kadar keskinlik basabilirsiniz. Bu yirmi bir milyona kadar gidiyor. Ben bunu test ettim. Hatta şi-, şimdi size <laughs> videonun içinde göstereyim. Evet arkadaşlar, ben video dışı yaptım. Yani videoyu durdurup yaptım. Şu an bu komutun içinde ve, e, gösteremeyeceğim aslında. Yani şöyle belki gösterebilirim. Bunun sonuna kadar gidemem ben bu arada, söyleyeyim. Ve bastıktan sonra böyle bir lag giriyor. Kasma giriyor ve şu an yukarı çıkıyorum. Size nasıl açıklayabilirim ki yukarı çıktığımı?
Hani şu an en başını göremiyoruz. Çünkü o kadar çok komut var ki chat e, bir yerden sonra siliyor o şeyleri, yazıları ve şu an o ondan fazla yazı olduğu için en başını göremiyoruz. Şimdi aldım kılıcı ve gördüğünüz gibi şu an dokuz milyon beş yüz elli dokuz bunun zaten otuz iki bin yedi yüz altmış yedi level'lık büyüsü bize yetiyor. Hani Ender Dragon, Wither'a filan bütün her şeyi tek atıyor. Ben bir on iki ikideyim şu an ve gösterdiğim komutlar yanlış değil. Ben hiçbir <laughs> yanlış bir şey göstermedim. Bu önceki videoda iki tane çektiğim videolarda genelli olmuyor, yapamıyorum filan diye yorumlar geliyor. Ben yanlış göstermiyorum size. Bende oluyorsa sizde de oluyordur. Benim oyunum farklı değil, sizinkiyle aynı. Ve bu komutlar bende oluyorsa sizde de oluyordur. Çünkü yani olmaması imkansız. Aynı oyunda oynuyoruz ve aynı komutu yapıyoruz. Ya siz farklı sürümdesiniz ya da komutu yanlış yazdınız. Bana nasıl komutu yazdıysanız veya hangi sürümde yaptıysanız bana söyleyin. Elimden geldiğince size yardım edeceğim. Dediğim gibi ben yanlış bir şey göstermiyorum. Olmuyorsa sizin sorumluluğunuz bu. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Daha fazla böyle Minecraft videoları için videoyu beğenmeyi ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.